Bursa'da 5G zamanı.
12-18 yaş grubu gençlerin ve çocukların bir arada bulunacakları, aynı zamanda tasarımını da kendilerinin yapacakları genç parklarını da oluşturacağız. Çocukları yaşadıkları kentte sadece kendilerine özel bazı ihtiyaçları olan bir grup olarak değerlendirmiyoruz. Bir bütün olarak yaşadıkları kentin gelişimine ve iyileştirilmesine yönelik düşünceleri, kavrayışları ve enerjileri olan bir grup olarak görüyoruz. Bu nedenle kent için çözümlerimizi üretirken çocukların bakış açısından da faydalanacağız. Genç Bursalı Ağı projesiyle çocuk ve genç meclislerinin tüm kente yayılımını sağlayacağız. Hem katılımcı profilinin çeşitlenmesini hem de etkinlik düzeyini arttıracağız. Gençlerin kente dair ürettikleri fikirlerin diğer önceliklerin arkasında kalıp gözden kaçmasını önlememiz gerekiyor. Bu sebeple gençler tarafından önerilen, tasarlanan, geliştirilen projelere özel bütçe hazırlayacağız. Çocuk ve gençlere yönelik çevre farkındalığı, kentlilik hakkı, kent kültürü eğitim ve katılım programlarını yaygınlaştıracağız.